Trendyol Süper Lig'in 21. haftasında açılış maçında şehrimizin takımı Reeder Samsunspor kendi saha ve seyircisi önünde son haftaların başarılı takımlarından Gaziantep Futbol Kulübü ile karşı karşıya geldi. Ümit Öztürk'ün yönettiği maçtan takımımız sahadan 2-1 galip ayrıldı ve puanını 40'a yükseltti. Takımımız sahaya kalede Okan, defansın sağında Zeki, solunda Mark Bola, merkez stoperler Satka ve Yunus, onların önünde Bennacer ve Ntcham, kanatlarda Schindler ve Emre Kılınç, forvet arkası Holse ve ileride Marius dizilişiyle maça başladı. Yücel Hocam, maça girmeden önce bir takım istatistikler var maçtan önce. Onları söylemek istiyorum. Samsunspor ile Gaziantep Futbol Kulübü bugüne kadar Süper Lig ve Türkiye Kupası dahil 26 kez karşı karşıya geldi.
Lütfen.
Bu maçlarda takımımız 9 kez kazanırken Gaziantep Futbol Kulübü 11 kez kazandı. Artı 6 karşılaşma beraberlikte sonuçlandı. Takımımızda geçen hafta Beşiktaş maçında kırmızı kart gören Van Drongelen sahada olmazken rakip Gaziantep Futbol Kulübü'nde Alexander Maxim sarı kart cezalısıydı. Takımımızda 5 önemli oyuncu sarı kart ceza sınırındaydı. Bola, Muya, Ntcham, Marius ve Dimata sarı kart sınırındaydı. Bu futbolculardan Dimata bugün sarı kart görerek Başakşehir bir sonraki Başakşehir maçında cezalı duruma düştü. Haftaya Samsunspor'umuz 37 puanla 3. sırada başladı. Gaziantep Futbol Kulübü 26 puanla 8. sırada başladı. İki takım da son 4 haftada kaybetmemişti. 8'er puan toplamışlardı. Evet hocam, maçla ilgili maç öncesi istatistikler bu şekildeydi. Samsunspor'umuzun bugün sahaya çıkan kadrosu, ilk yarı oynanan oyun, ikinci yarı oynanan oyun, genel bir değerlendirme almak üzere sözü sana bırakıyorum Yücel Hocam.
Sevgili Orhan kardeşim, müthiş bir sonuç. Yine geri dönüşler. Tabii biz ilk önce senin de söylediğin gibi son 5 maça baktığımızda ligdeki maçlarında Samsunspor'umuz 2 galibiyet, 1 mağlubiyet, 2 beraberlik. Onlar ise Antep takımı ise 3 galibiyet, 2 beraberlik vardı. Tabii ama bu beraberlikler neredeydi? İçeride iyi oynayabilen, deplasmanda kötü oynayan, Selçuk İnan yönetiminde bu sene küme düşme hattından şimdilik uzak olan, ligde 8. sırada son maçında kendi evinde Bodrumspor ile 0-0 berabere kalan Antep takımıyla karşılaştık.
Evet.
Deplasmanda 8 maçta 2 beraberlik 6 mağlubiyet almışlardı. Rakip filelere 25 gol atmış, kendi kalesine attığının bir fazlasını 26 gol yiyen bir Antep takımı vardı. Yani bu da Antep takımının defansla ilgili sıkıntısı olduğunu gösteriyordu. Sezonun ilk maçını deplasmanda Holse'nin golüyle 1-0 kazanmıştık.
Evet.
Bu maç öncesinde biz de sen de söyledin, drone gelen, onlar da Maxim cezalıydı. Beşiktaş maçında cezalı olan Zeki, Kaptan Zeki ilk 11'e geri döndü. İki istikrarlı takımın maçıydı aslında Samsun'daki bu karşılaşma.
Evet.
Maça coşkulu ve tempolu başlayan taraf bizdik. Şimdi onlara da geleceğim. Ben bir taraftan da hemen şunları da yapalım. Son 5 maç kendi aralarında Samsunspor'umuz bir kere kazanmış, bir kere berabere kalmış. Antep 3 kere yenmiş. Ya bu istatistiklerde Antep öndeydi. Şimdi 3. ile 8.'nin maçı bizim 37 puanımız vardı.
Evet.
Onların 26 puanı vardı ve 8. sıradalardı. Ve iki takımın dizilişleri geldi sevgili Orhan. Bu çok önemli, çok değerli. Hemen onunla da ilgili konuşalım. Evet, biz 1-4-2-3-1 düzeninde çıktık sahaya. Onlar 3-4-1-2 düzeninde çıktılar. Daha doğrusu klasik 3-5-2'nin bir farklısı dörtlü üçlünün önünde, o dörtlünün önünde birli, önde de ikili var. Bizde kalede Okan, sağda Zeki, solda Bola. Merkez stoperler Şatka, Yunus. Hemen ortada ikili Ençen, Bennacer karşılayanlar. Sağda Schindler, solda Emre. Önde Maji, arkasında Holse. Onlar da kalede Burak, sağ tarafta Manduaki, merkezde Viviana, hemen onların önündeki solda Mustafa, Daubin, Kozlowski ve Sorescu, onun önlerinde Ndiaye geçişleri yapan ve ön tarafta Boateng'le yeni transferleri Boateng ve Okereke vardı. Şimdi Orhan, oyuna geldiğimizde tabii istatistikler çok enteresan. Çok enteresan.
Evet.
İlk 15 dakika Gaziantep kalesine 4 şut attık. 4 orta yaptık. 3 korner kullandık. İlk yarıda her iki takımda net bir gol pozisyonu yoktu. Evet, şut vardı ama <clears throat> kaleyi bulan şut yoktu. İsabetli şut yoktu.
Evet.
Gaziantep takımı 3-5-2 düzeninde sahada dizilse de defansta ilk yarı boyunca kalemize bir şut dahi çekemediler. Ve devamlı otobüsü çekip 5-3-2 düzeninde kalelerini savundular. Tek kale oynadığımız maçta ilk isabetli şutumuz, evet.
Evet. Sekizli bir blok. Sekizli bir blok vardı Yücel Hocam karşımızda. Sekizli bir blokla oynadılar ilk yarı boyunca.
Evet. İlk şutumuz Maci'den geldi. 45. dakikada Holse'nin ortası, ardından Schindler ve en son ceza alanı içerisinde Maci net gol vuruşunu yaptı. Skoru 1-0 yaptı. Ligdeki 7. golünü attı. Maci bu golle gollerine devam ediyor. İlk yarıda bütün istatistiklerde üstün taraf bizdik.
Evet.
Birazdan haklı olarak 1-0 skorla soyunma odasına girdik. Onunla da ilgili hemen görsellerimizi de paylaşalım. Bu arada işte dizilişimiz geldi. Sağ dizilişimiz.
Takım olarak artık hepimiz biliyoruz ki kim oynarsa oynasın bu kadro gireni çıkanı harika işler yapıyor. Reis Hoca ve ekibi ama en önemlisi 12. adam. 12. adam bugün müthiş bir yine toplulukla oradaydılar.
Evet.
Müthiş derecede maçın sonuna düdük, hakem son düdüğü çalana kadar hiç susmadılar.
Müthiş.
Çok değerliydi. Evet, bedenimiz olsa da statlarda dualarımız daima Bolu Kartalkaya'da diye işte bu afişle geldiler. Ve gerçekten takdire şayan bir seyircimiz var.
Evet.